Kameraya bakıyorum ya. Her yerde kullanılan kapüşonlu çocuk fotondaki sen misin? Benim. Dur hatta ya, aynen chat'i dur bari. Buraya alayım, herkes bakamıyor diyor. Teşekkür ederim Muratcan abi. Allah. Bebe Vello teşekkür ederim. Süleyman. Bugün sana seni banlamayacağım. Sıkıntı. Değişti mi başlığı? Ne yaptın? Rey Mysterio maskesiz mi? Yok benim utanması. Teşekkür ederim. Yes şey. Kademeli 5. yayınlamış. Sağ ol. <clears throat> 19 oldum. Ben 19 yaşındayım. Yine de 19 yaşında Valorant oynuyor. Debrimer teşekkür ederim. Prime 4. yayınlamış. En sevdiğim reporter'ın o abone olmamış. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. E ben maç oynayamam ki bu kamerayla. Telefon çalıyor ama açamayacağım şu an. Hayatta oynayamam.
Found.
Böyle oynarım bak. Yan ekrana bakarak. Tek merak ettiğim adamların annesine söverken yüz ifaden.
Deathmatch. Warm up.
Aa bir dakika lan, ne oldu? Pardon, böyleydi.
Ben ekranı kapamam lazım ya. Bu arada bu yayını sadece bu yayınlık olacak. Sonra bu yayın kendini imha edecektir. Haberiniz olsun. O yüzden izleyenler şanslı.
All the bad shit only make a bad bitch. Make a mad chick rise above the average. All the bad shit gone and got my feet grounded. All the bad shit only make a bad
Ekran kaydı alın çabuk. Açtım elime matipten mühendis abonelik hediye etmiş. Adam abone bile olmuyor. Koskoca ata.
It's getting higher, higher. No, you know you can't say I ain't done my time. Oh, I've been through the fire. Now I'm fire. Bad shit only gonna make
Bu yüzde serin kutluyor abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim.
only gonna make a bad. Bad shit only gonna make a bad.
Abi annenin karnından yeni mi çıktın diyen var.
Only gonna make a bad.
Teşekkür ederim Bensu'cum. Yeni yayın kutlu olsun. Hoş geldin tekrardan.
Blinding bitch and politician, been multiplying. Competition, I crush 'em all.
100 Nightbot'a mı abonelik hediye etti?
Got down his beauty gon' roll like a beast when I'm pissed off. Know what she wants to go and plant a kiss on the throne.
Mavsiyas 4 at olmuş. Vay be demiş.
I climb to the top to the best seat. Don't need your prophecy. You see, I built the destiny.
Enteresan.
Shit, make a bad bitch, that's me. Bad shit only gonna make a bad bitch. Bad shit only gonna make a bad. Bad shit only gonna make a bad bitch. Bad shit only gonna make
A. Olur böyle şeyler. Kırık Sude 5. yayını değil. Allah ne oluyor lan? Muratcan abinin parası yatmış diyen var.
all the bad shit only make a bad bitch.
Teşekkür ederim. Okuyamıyorum ama. Ya da niye okumayayım ki? EFZ, Şomp, Quantum TV, Bahadır Cink, İmanka TR ve Umut Kıyın. Bizim bütün tayfa abonelik gidiyor şu an. Aile o. Yok mu yapmam peki? Yok. Yok.